Bu video Johan Jacobus Kootte'nin kutup ayısı tarafından parçalandığı anların hikayesidir. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Kuzey Kutbu gezegenimizin en kuzeyindeki güneşin hiç batmadığı saf beyaz kaplı donmuş bir cennettir. Burada deniz gece gökyüzünde dans eden kuzey ışıklarını yansıtan karanlık ve buzlu bir aynadır. Soğuk rüzgarlar buzullar üzerinde uluyarak görkemli zirveler ve derin vadileri oluşturur. Bu topraklar zorluklarla doludur ve hayatta kalmak sert doğa koşullarına karşı bir mücadeledir. Sadece en dayanıklı canlılar burada hayatta kalabilir ve bu canlıların kralı da kutup ayılarıdır. Kutup ayıları beyaz kürkleriyle çevrelerine kamufle olarak avlanırlar. Kalın yağ tabakaları onları dondurucu soğuklara karşı korur. Büyük patileri buzlu arazide rahatça yürümelerini sağlar. Arktik'in muazzam büyüklüğünün ve gücünün sembolüdürler. Ancak popülasyonları insan faaliyetleri nedeniyle büyük bir düşüş yaşamıştır. Bu durum Arktik'te doğa rezervlerini ve koruma ajanslarının sayısında da bir artış olmasına yol açmıştır ve bölgedeki yaban hayatını koruma çabaları hızlanmıştır. Johan Kootte hayvanları seven Hollandalı bir doğa korumacı ve vahşi doğa kaşifiydi. Yıllarca en uzak ve zor bölgelerde yaşamış, aşırı hava koşullarıyla mücadele etmişti. Doğa araştırma ve koruma grupları için kamplar kurarken yaşadığı maceraları ve zorlukları bir blogda paylaşmıştı. iki bin yirmi pandemi döneminde Michel van Dijk, Johan'ın Hollanda'daki Svalbard kampını yönetmesi için işe almıştı. Svalbard, Kuzey Kutbu'na sadece sekiz yüz mil uzaklıkta bulunan ve sıcaklıkları eksi on üç santigrat ile yedi santigrat arasında değiştiği dünyanın en soğuk yerlerinden biridir. Bu buzlu arazi kuzey ışıklarının gece gökyüzünde dans ettiği geniş bir alandır ve Arktik tilkisi, rengeyi ve kutup ayısı gibi nadir ve nesli tükenmekte olan türler içinde bir sığınaktır. Burada kutup ayıları insanlardan sayıca fazlaydı ve Kuzey Kutbu'ndaki en vahşi yırtıcı avcılardan biriydi. Tombul deniz aslanlarından foklara, nadir de olsa insanlara kadar herhangi bir avı acımasızca avlıyorlardı. Dahası kutup ayısı saldırılarının sayısı yıldan yıla hızla artmaktaydı. Buzullara bağımlı olan bu ayılar küresel sıcaklıkların artmasıyla buz tabakalarının erimesi nedeniyle fokları pusuya düşürmekte zorlanmaya başladılar. Buz tabakaları olmadan su içindeki bir foku yakalama şansları çok azdı. Bu da ayıları insan yerleşimlerinde yiyecek kaynakları aramaya zorlamıştı. Çöp sahalarında sık sık görülen bu ayılar bazen insanlar ile karşılaşıyorlardı. Johan'ın başına geldiği gibi. Ekip arkadaşlarıyla görev yapmak için Svalbard'da bulunuyordu. Burada bir dizi araştırma yaptıktan sonra kamp bölgesine döndüler. Herkes çadırına çekilmişti.
Johan da yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi Perşembe akşamı zorlu bir günün ardından çadırının dışında durup güneşin son ışıklarını karla kaplı arazide yansımasını izliyordu. Gökyüzünde mor ve yeşil auralar dönerek dans ediyordu. Bu kadar sert bir yer nasıl bu kadar güzel olabilir diye düşünüyordu. Ve uyumak için çadırına girmişti. Çadırın içinde uyku tulumuna girip kafa lambasının yumuşak ışığında kar tanelerini izliyordu. Gözleri ağırlaştı ve bedeni rahatlamaya başlamıştı. Yavaş yavaş sıcak uyku tulumunda uykuya daldı. Rüzgarlar dışarıda uğuldayarak Arktik'in acı soğuğunu bastırırken doğanın ritmiyle huzur içinde uyuyordu. yirmi sekiz Ağustos Cuma sabahının erken saatlerinde sabah dört civarında Johan kendisini dışarıda bekleyen tehlikenin farkında değildi. Kampa ulaşan büyük bir kutup ayısı çadırın iki metre yakınında dolaşıyordu. Ayı arka ayakları üzerinde durup ve soğuk havayı koklamaya başladı. Kürkü ay ışığında parlıyordu ve parlayan gözlerini Johan'ın çadırına odaklamıştı. Olası bir yemeğin kokusu onu doğrudan çadıra yönlendirmişti. Uyumakta olan Johan ayının yaklaşmasını duymadı. Ayı pençeleriyle bir vuruşta çadırı yukarıdan aşağı doğru yırttı. Ayı çadıra bakıp koklamaya devam etti. Kutup ayısı yemek arayışı içinde çadırı karıştırmaya başladığında aç ayının çıkardığı gürültüyle Johan hemen sıçradı. Ama ayı daha onu fark etmemişti. Sessizce orada bekliyordu. Çadırı dağılmış ve eşyaları karlı taşlı araziye saçılmıştı. Kutup ayısıyla tam da o anda göz göze geldiler. O an donup kalmıştı. Artık ayı da onu fark etmişti. Uyku tulumundan çıkıp güvenli bir yere kaçmak için zamanı yoktu. Keskin soğuk hava yüzüne vuruyordu ve o an kendine gelmeye başladı. Bu rüya değildi. Gerçeğin ta kendisiydi. Hızla uyku tulumunun içine geri kaydı ve fermuarını çekerek saklanmaya çalışıyordu. Ağzını kocaman açan ayı ileriye doğru atıldı ve çenesini uyku tulumuna geçirdi. Ayı uyku tulumunu kaldırıp dışarıya doğru sürüklemeye başladı. Keskin dişleri tulumu delip Johan'ın etine saplanmıştı. Johan uyku tulumuyla çadırdan uzaklara sürüklenirken korku içinde çığlık atmaya başladı. Ne yazık ki çığlıkları onu sıkıca saran uyku tulumu tarafından bastırılıyordu. Korkudan donup kalmıştı. Şok içindeydi. Kasları kasılmış ve öylece kilitlenip kalmıştı. Afrika yaban köpekleri gibi kutup ayıları da avlarını öldürmeden yemeye başlarlar. Onu bir süre sürükleyip götürdükten sonra yere bıraktı ve pençelerini tuluma sapladı. Güçlü pençeleri giysilerini yırtıp derisine saplanmıştı.
Vücudunda derin yaralar açıyordu. Beyaz kar Johan'ın kanıyla parlak kırmızıya boyanıyordu. Ayının ölümcül kavrayışından kurtulmak için elinden hiçbir şey gelmiyordu. Ayı acımasızca ona saldırmaya başladı. Dişlerini ona geçiriyor, etlerini parçalıyordu. Johan acı içinde çığlıklar atıyordu. Çaresizdi ve etleri kemiklerinden ayrılıyordu. Pençeleri derisini yırtıp geçerken son bir kükreyişle güçlü pençelerini savurdu ve Johan'a ölümcül darbe indirdi. Araştırmacılar ve Johan'ın meslektaşları ayının kükremesini duyup silahlarını alarak çadırlarından çıktılar. O ana kadar dışarıdaki rüzgardan ve Johan'ın tulumun içinde sıkışıp kalmasından dolayı hiçbir şey duymamışlardı. Rüzgar gücü sesleri alıp götürmüştü. Ama son darbeyi vurmadan önceki kükremesi kamptakileri uyandırmıştı. Silahlarıyla dışarıya çıkan ekip etrafa bakmaya başladığında kutup ayısını fark ettiler. Tüfeklerini kutup ayısına doğrultup ateşlemeye başladılar. Kutup ayısı silah seslerinden ürküp geceye karışırken geriye sadece silah seslerinin yankısı ve Johan'ın hareketsiz bedeni kaldı. Hızla Johan'a yardım etmek için yanına koştular. Ama çok geçti. Çoktan ölmüştü. Şafaktan birkaç saat sonra kutup ayısının cesedi yakındaki bir havaalanının otoparkında bulundu. Ayı yaralı bedeniyle sürüklenerek ilerlemişti. Johan ile yaşanan olay da aldığı kurşun yaralarıyla can vermişti. Olay kısa sürede yayıldı. Johan'ın meslektaşları ve yerel halk derin bir üzüntü içindeydi. Arkadaşları gördükleri manzara karşısında tedavi almak zorunda kaldılar. Yetkililer yerel halk ve turistleri kentsel alanların dışında silah taşıması için uyarmaya başladı. Ayrıca yanlarında ayı spreyi bulundurmaları istendi. Çünkü bu hayvanlar ne zaman nerede karşılarına çıkacağı belli değildi. Artık yiyecek bulmanın kolayını bulmuşlardı. İnsanların yaşadığı bölgeye iniyorlardı ve insanların onlarla karşılaşma olasılığı çoğalmıştı. Vahşi doğada hayatta kalmak onlar için giderek zorlaşıyordu. Çünkü buzullar eriyor ve av skalasında bulunan hayvanlar ise sularda onlardan kolayca kaçabiliyordu. Ne kadar iyi yüzücü olsalar da çoğu av girişimi başarısız kalıyordu. Ve kış uykusuna yatmadan önce depolamaları gereken çok fazla yağ varken onların bu başarısız girişimleri onların kışa hazır olmasını etkiliyordu. Harcadıkları enerji onların deposundaki yağdan yakıyordu. O yüzden insanların artık bu bölgede daha dikkatli olması, daha sıkı önlem alması gerektiği aktarıldı.
Hatta kamp alanlarında bu Arktik kralların uzak tutulması için güçlü çevreler kurmaları önerildi. Sonuçta ayıların bulunduğu bölgelerde çadırlar kasırgada savrulan peçeteler gibidir. Hiçbir şansları yoktur. Sonuç olarak bin dokuz yüz yetmiş üçten beri Svalbard'ın kutup ayıları koruma altındaydı ve onları vurmak sadece son çare olarak nefsi müdafaa durumunda izin veriliyordu. iki bin on beşte yapılan bir sayımda Svalbard'da yaklaşık bin kutup ayısı kalmıştı. Bugün bölge kutup ayılarının azmi ve vahşeti hakkında uyarı tabelalarıyla doludur. Johan'ın saldırısı dokuz yıl içinde ilk ölümcül olaydı ve elli yıl içinde altıncı ölümcül karşılaşmaydı. Johan zor koşullara ve işinin doğasına rağmen doğayı koruma kararlılığından hiç vazgeçmedi. Doğa ve gelecek nesillerin korunmasına duyduğu derin sevgiyle dolu gerçek bir doğa korumacısıydı. Eğer yaşasaydı kutup ayısının ölümü onu üzebilirdi. Artık vahşi doğanın kahramanı olarak çabaları sonsuza kadar yaşayacaktı. Talihsiz son karşılaşmasından sonra bile mirası devam ediyordu. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.